Çin, Doğu Türkistan'da uyguladığı etnik soykırımın yanı sıra binlerce yıllık Türk kültür ve medeniyetini de yok ediyor. A B D merkezli T V kanalı BuzzFeed yayınladığı raporda Çin'in Kaşgar'da Uygurların dini ve etnik kültürünü yansıtan tüm özgün mimari eserlerini tahrip ederek ortadan kaldırdığını belirtti. Raporda Uygur mahallelerinin Çinli turistler için Disney Parkı haline getirildiği ifade edildi. altmış yedi milletvekili ve Lordlar grubu hükümeti İngiltere'de Hikvision ve Dahua gözetim ekipmanlarının satışını ve kullanımını yasaklamaya çağırdı. Raporlar iki şirketi Çin'deki insan hakları ihlalleriyle ilişkilendirdi. Hükümet yanıtında Hikvision ve Dahua dahil olmak üzere bir dizi Çinli teknoloji şirketiyle Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri arasında bağlantı olduğunu öne süren raporlardan haberdar olduğunu söyledi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, yükselen enerji fiyatları ve enflasyon konusunda tarihi bir zorlukla karşı karşıya olduklarını belirterek mevcut krizin birkaç ay içinde bitmeyeceğini söyledi. Öte yandan Almanya sıcak su kısıtlamalarına hazırlanıyor. Sıcak su tasarrufuna ilişkin ilk haber ise Saksonya eyaletinden geldi. altı yüz haneli bir apartmanda günün belli saatlerinde sıcak su kullanılabileceği duyuruldu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Karakalpakistan Özerk Cumhuriyeti'nde meydana gelen olayların Özbekistan'ın iç meselesi olduğunu söyledi. Özbekistan'ın Rusya'nın müttefiki olduğunu belirten Peskov, Özbekistan'da tüm olanlar ülkenin iç meselesidir. Mevcut sorunların Özbekistan yönetiminin aktif çalışmalarıyla çözüleceğinden hiç şüphemiz yok dedi. A B D Federal İletişim Komisyonu Elon Musk'ın şirketi SpaceX'in uydu interneti sistemi Starlink'in araba, uçak, tekne gibi hareket halindeki araçlara hizmet sağlamasına onay verdi. Starlink, SpaceX'in dünyanın yetersiz hizmet alan bölgelerine internet erişimini kolaylaştırmak için yıllardır üzerine çalıştığı uzay tabanlı bir sistem. SpaceX, Starlink uydularıyla dünya yörüngesinde on iki bin uyduluk ağ kurmayı planlıyor. Projenin iki bin yirmi yedide tamamlanması hedefleniyor. Doğu Türkistan'ın Urumçi şehrinde beş Temmuz iki bin dokuzda barışçıl protestonun kanlı şekilde bastırıldığı Urumçi katliamının on üçüncü yıl dönümünde şehitleri anmak ve Çin'in Doğu Türkistan'da uygulamakta olduğu soykırımın durdurulması için çağrıda bulunmak amacıyla birçok ülkede S T K'lar öncülüğünde basın açıklaması ve protesto etkinlikleri düzenleniyor. Urumçi katliamının yıl dönümü münasebetiyle açıklamada bulunan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi ETİK'in eski başkanı Abdülcelil Karakaş, beş Temmuz iki bin dokuz tarihinde gerçekleşen bu katliamın yaralarının hala taze olduğunu, Komünist Çin rejiminin ise daha büyük bir soykırım suçuna imza atmakta olduğunu söyledi. Ne baskının ne de Çin rejiminin sonsuz olmadığını hatırlatan Karakaş, bir gün adaletin Çin'in işlediği suçlardan hesap soracağını vurguladı.